Mülk suresinde bir ayet-i kerime var. Allah ölümü ve hayatı yarattı. Niçin yarattı? لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ ahsenu amela. Hanginizin daha iyi amel işleyeceğini tespit etmek için. Bakın burada bazı meallerde bir hata var. Ahsenu amela. Ahsen kelimesine en iyi manasını veriyor. Hanginiz en iyi ameli işleyecek? Şimdi bu anlam haddi zatında bizi yanlış bir şeye sevk ediyor. Allah bizden en iyisini yapmamızı mı istiyor yoksa daha iyi olanı yapmamızı mı istiyor? İkisi arasında dağlar kadar fark var. En iyi dersek, böyle mana verirsek o zaman yapmış olduğumuz şey en iyi olmadığı zaman Allah onu kabul etmeyecek ya da bu iyi olmayacaktır. O yüzden kardeşim biz her zaman en iyiyi yapamayabiliriz. Ama manayı daha iyi şeklinde verirsek ki doğru olan da budur. O zaman Allah seni şunun için yarattı anlamı çıkar. Namaz mı kıldın? Daha iyisini yap. Bak en iyisini değil. Yani en iyisini Resulullah yaptı. Ben onun kadar yapamam. Ama bugün kıldığım namazdan daha iyisini yarın kılabilir miyim? Kılabilirim. O zaman daha iyisini yapmak için çabalamalıyım. İşte Allah bunu ortaya koymam için beni yarattı. Dün zekat verdim. Bir dahaki zekatımı daha iyi niyetlerle verebilirim. Mallarımın daha iyisinden verebilirim. Geçen oruç tuttum. Bir dahaki orucumu daha iyi bir oruç haline getirebilirim. Dün davet yaptım. Bir dahaki davetimi daha iyi yapabilirim. Mesela bir önceki davetimde kırdım döktüm. Yanlış şeyler söyledim. Bir sonraki davetimde buna dikkat edip daha iyi bir davet ortaya koyabilirim. Allah bizi en iyi yapalım diye değil, daha iyisini yapmaya çalışalım diye yarattı. Bunun için var etti. Bunu söylüyor Mülk suresinde. Dolayısıyla biz davet yaparken en iyiyi yapamayabiliriz. Bunu belki hani hocalarımız yapabilir, tamam. Alimler bu noktada yıllarını vermiş, emek sarf etmiş insanlar en iyisini yapsınlar. Hadi onlar en iyisini yapsın. Kardeşim ben bir Müslüman olarak en iyi yapamayabilirim ama daha iyisini yapabilirim. Dün davet yaptım, yanlış yaptım. Bugün daha iyi bir davet ortaya koyabilirim.